Tepebaşı ilçesi Muhterem Sokak'ta geçtiğimiz günlerde ilginç bir olay yaşandı. Murat Özbek isimli vatandaş bir sabah ses üzerine uyandı ve pencereden dışarı baktı. Güvenlik kamerasının kırık olduğunu fark eden Özbek, kameranın en son kayda aldığı görüntüleri izledi. Kayda alınan görüntülerde üç şahsın park halindeki araçları yoklayarak evine doğru ilerlediğini, daha sonra ise güvenlik kamerasını kırdıklarını gördü. Diğer köşede bulunan kamerasının kaydettiği görüntülerde ise bir şahsın garaj kapısını yokladığını, yine kamerayı fark edince kameranın açısını değiştirdiğini gördü. Bahçe kısmına bakan kameranın kayıtlarını da izleyen Özbek, bu kamerayı da fark edince oradan uzaklaştıklarını fark etti. Güvenlik kamerası kırılan Murat Özbek, "Ben bile kendi evimde bu kadar rahat davranmıyorum" dedi.
Daha önce garajda girmişlerdi. Camdan içeri girmişler. Araca falan hasar vermişler. Bayağı bir yoklamışlar. O ara bizim komşu Kütahya'dan geliyor. Kütahya'ya geldikten sonra onun sesini duyarak üç kişi kapıdan çıkıp gidiyorlar. Bu olaydan sonra biz kamera taktırdık. Aradan fazla geçmedi. iki üç gün geçtikten sonra e, sabah yedi gibi uyandım. Bir ses geldi. Camdan dışarı baktığımda şu kameranın e, binaya baktığını gördüm. Diğer kameranın da kırık olduğunu gördüm. O ara görüntülere baktık. E, baktığımızda yukarıdan üç kişi geliyor. İkisi motorda, biri yalnız. E, motoru hatta şey Yeşiltepe'den çalmışlar bizim arka, çocuğun arkadaşının. Şuradaki e, arabaları yoklayarak geliyorlar aşağıya doğru. Bizim tam köşe geldikten sonra zıplıyor, e, kameranın bir tanesi kırıyor. Ondan sonra dönüyor, şeye giriyor, garajın altına bakıyor. Garajın altından baktıktan sonra kamerayı fark ediyor. Gidiyor şeye, kapıyı yokluyor. Kapıyı geri dönüp geliyor. Ondan sonra o kameranın yönünü çeviriyor bu keskinde. Bir süre dolaştıktan sonra arka bahçeye giriyor. Arka bahçede de kamerayı fark ediyor. Bir süre bekledikten sonra çıkıp gidiyorlar. Yani üç beş dakika bir evin etrafında dolaşıyorlar. Açık yer bulamıyorlar. İçeri girecekler. Açık yer bulamıyorlar. Ondan sonra gidiyorlar. Ya o kadar rahat ki adam yani kendi evi gibi davranıyor. Ben bu kadar rahat davranamıyorum kendi evimde ya. Kızımın arkadaşının motoruyla geliyorlar buraya zaten. Yeşiltepe'den çalıyorlar. Buraya geliyorlar. Üç kişiler. İki kişi motorda, bir kişi arkasında. E, tanıdığımız ara şey motorunu çalıp bize hırsızlığa geliyorlar yani. Açık açık. Yani bir taşla iki kuş misali oluyor bir nevi. Şikayetçi olduk. Polise dilek, hatta e, ifademi falan da verdim. Bekliyoruz şu anda. Haber bekliyoruz. Çünkü artık bıktık. Yani iki üç günde bir geliyorlar, yokluyorlar. Sadece biz değil yani bu mahallede, hatta Yeşiltepe kısmında hep her kişi, herkes şikayetçi.